Evet Gaye Hanım, bugün tedavimiz bitti. Tedavi süreciyle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum.
Merhabalar. Evet, çok uzun bir yolculuktan sonra tedavimiz bitti. Öncelikle zaten hikayemi siz biliyorsunuz. Çok küçük yaşlarda dişim çekilmişti.
Hı hı.
Diş hekimi korkum olduğu için gelmiyordum.
<laughs>
Sürekli erteliyordum. Yolum sizinle kesişti.
Hı hı.
Açıkçası çok memnunum bundan. Çünkü saat kaç olursa olsun size ulaşmaya çalıştığımda nasıl olacak hocam, ne olacak, nasıl planlayacağız dediğimde sürekli bana cevap verdiniz. Yani hiç yalnız bırakmadınız.
Hı hı.
Onun haricinde burayı tercih etmemdeki en büyük sebep zaten buradaki teknolojik cihazlardı.
Hı hı.
Çünkü üç boyutlu tarama cihazıyla hep ağzımın içi tarandı. Daha sonra mide bulantım olduğu için farklı bir şekilde bir yol izlendi. O yüzden çok kolay bir tedavi sürecim oldu.
Hı hı. Korktuğunuza değmedi aslında <laughs> ertelediğinize.
Hiç değmedi. Evet, evet.
Evet, üç boyutlu tomografi çektik, kemiğinizi ölçtük.
Evet.
Çünkü çok uzun yıllar boştu orası ve kemiğinizde erimeler vardı. Daha sonra üç ay bekledik kemikleşmesini. Sonra kaplamanızı yaptık.
Evet.
En sonunda beyazlatma istediniz. Çok yakıştı bence.
Evet. Teşekkür ederim.
E, beyazlatma ile ilgili hastalarımız çok soru soruyor.
Sağ olun.
Nasıl geçiyor, işte hassasiyet oluyor mu, sorun oluyor mu gibi, o konu hakkındaki düşüncenizi de merak ediyorum.
Hı hı. Açıkçası şöyle, sonucundaki mutluluğuma her şey değer.
<laughs>
Çünkü bir beyaz diş çok önemli. Verdiğiniz feedbacklerden yararlanarak işte sigara içilmesin, işte koyu renkte gıdalar yenmesin, bunları yaptığım sürece zaten çok kalıcılık elde ettim.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsanlar da bunu dışarıdan fark ediyor.
Hı hı, hı hı.
Çok hafif sızlamalar haricinde hiçbir zorluk yaşamadım. O da ilk böyle beş altı saat sürdü zaten.
Hı hı, hı.
Sonra geçti.
Hı hı.
Dediğiniz her şeyi uyguladım çünkü.
Hı hı.
Ondan da çok memnunum sonuçta insanların bana geri dönüşünden.
Hı hı. Çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun.